Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği sanat eğitimlerine katılan öğrenciler yıl boyu edindikleri deneyimlerini renkli gösterilerle sahneye taşıdı. Baleden perküsyona, bağlamadan kemana, halk oyunlarından tiyatroya kadar birçok alanda gösterilerin sergilendiği etkinliğe katılım yoğundu. Mustafa Saffet Kültür Merkezi ile İnan Aydınoğlu Kültür Merkezi'nde gerçekleşen gösteriler katılımcılar tarafından ilgiyle izlendi ve unutulmaz bir görsel şölen yaşandı.